Şap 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 şap. Oo işte bu. Benim seyirci.
Değerli konuklar, sevgili misafirler, çiftlerin kıran kırana yarıştığı, kazananın son model bir arabaya ulaştığı, eşim var, benzerim yok yarışmasına hepiniz hoş geldiniz. Tüm çiftlerimiz hazır olduğunda başlayacağız.
Ay bana çok fena bir heyecan bastı.
Bana da bana da.
Ay vallahi ben çok rahatım. Sen istersen yol yakınken vazgeç ha?
Ee, yalnız şekerim, rekabet iyidir, heyecan iyidir, insanı diri tutar. Ama sen çok korktuysan şöyle gidebilirsin.
Ee, aşkım abartma istersen ya. Nihayetinde bir yarışma yani sonuçta bu değil mi? İyi olan kazansın arkadaş. Oh!
Sen karışma. Ayrıca da bu ne ya? Böyle rekabet mi olur? Biraz korkutucu gözük. Hemen korkutucu gözüküyor.
Ya son iki rakip nerede? Hala gelmediler. Neredeler acaba ya?
Ve diğer çiftimiz.
Ya hareketlere bak, bisiklet çevirdi sanki.
Merak etme dünyamın uydusu. Sen bu kızı çiğ çiğ yersin.
Senden de aynı performansı bekliyorum aşkım. Rüzgarında savur onları, tamam?
Tamam.
Çocukları pistten alalım mı lütfen? Ee, bizim gerçek rakiplerimiz nerede? Yalnız tatlım, gerçek rakip arıyor isen eğer huzurevi şu tarafta bir yerlerde olacaktı. <laughs>
Neneciğim, ay senin bastonun nerede ya?
Doğru diyor.
Ee, hadi ya diğer yarışmacılar da gelmiyorsa başlayalım artık biz.
Alkışlarla son çiftimiz.
Nasıl ya?
Anne! Baba! Ne alaka ya?
Gel hop hop. Babaların babası, fındık ağası, anaların anası, hanım ağası. Babaların babası, fındık ağası, anaların anası, hanım ağası.
Biliyor muydun geleceklerini?
Bilmiydim.
Gel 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 gel. gel. Evet, hazırız.
Hadi. Dede, Allah aşkına ya sizin burada ne işiniz var?
Babaanneciğim, dedeciğim, yalnız burası yarışmacıların olduğu alan. Hah? Seyirciler o tarafta, siz yanlış gelmişsiniz.
Sen hiç meraklanma kızım benim. Biz sizi çiğ çiğ yemeğe geldik. <laughs> Biz de yarışık.
Anne, baba, ya parkurun ortasında yığılır kalırsınız. Bak bir de sizle uğraşırız. Sizin tansiyonunuz çıkar, şekeriniz düşer ya. Gidin oturun şuraya.
Ya ne tansiyonu ne şekeri ya. Biz var ya biz bu evlilik yarışında kırk yıldır bu parkurda yarışıyız zaten. <laughs> Gerisi siz düşünün be.
Merak etmeyin. Biz bu evlilik kulvarında size tam kırk tur bindirdik.
Anne, o ne biçim laf öyle ya? Sen nereden öğreniyorsun böyle lafları? Yok tur bindirmekmiş falan.
Sizden öğreneyim kızım.
Ay.
Anasına bak kızını al. <laughs> Kenarına bak bezini al.
Gençler <laughs> yarışma başlamadan dağılalım bence biz. Hadi.
Bence de.
Hayır! Durun, geç yerine. Yerine geç. Nereye gidiyorsunuz? Bu artık bir yarışma olmaktan çıktı.
Tamam.
Bu artık bir izzeti nefis meselesi. Sevgili nenem, dikkat et de parkurda tansiyonun düşmesin.
Sen hiç meraklanma küçük fare. Ben kendime güveneyim.
Gel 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 gel.
İyi.
Hadi ya başlasana ya. Hadi.
Başla.
Değerli misafirler, sevgili konuklar. Güzide yarışmamız Eşim Var, Benzerim Yok, baş...
Hayır, tamam hadi kısa kes.
Buyurun ilk turumuza.
İyi, iyi, iyi. İyi. Taktik, maktik.
Taktik maktik yok bu arada. Bam bam bam.
Tamam.
Hazır mısınız canım çiftlerim?
Hazırız.
Hadi. Bir dakika içinde en çok top toplayan avantajı yakalar.
Aşkım bir tane topu zor, o yüzden hızlıca git gel.
Ve başlasın.
Sana inanıyorum, sen yaparsın sevgilim. Hadi. Aşkım, aşkım, Koş, koş, koş. Top yok lan. Top yok lan. Al aşkım. Neyi zorlamayayım al. Al. Koş, koş. İyice otur. Koş, koş, koş gel. İyice şey yap. Gel. Sallamasana. Hadi. Hadi. Senin gözlerini. Çabuk! Çabuk! Ya kaldırın biraz!
Evet, son yirmi saniye. Ellerimizi çabuk tutalım hanımlar beyler.
Hadi, hadi aşkım. Almadım. Hadi, hadi. Çok sallama, çok sallama.
Kaç tane geldi? Kaç tane?
Allah cezanı.
Bana bak, e, esas öne çıkarsan kızım zor alırsın.
Haydi koş koş koş. Ya Poyraz koşsana.
Boşanmam evlenemeyeceğiz diyorum, anlamıyor mu? Hadi baba.
Son beş, dört, üç, iki, bir ve bitti.
İşte. Allah seni kahretmesin Osman.
Ne oluyor be?
Şimdi topları sayacağım.
Sepetlerine bak ya.
Ya tuttular beni aşkım orada ya.
Ya kim tuttu? Ben sana diyorum ki topladıktan sonra koşma, döküyorsun hepsini.
Oo, <laughs> onlar da hiç yok. <laughs> Gel gel gel.
Kamer yerden aldı.
Sus! Hırslı kız seni.
Ben seninle dışarıda görüşeceğim.
Ya, tamam,
Ben kimim oğlum biliyor musun sen? Minişim bana orada artistik yap beni şey.
Çok çıkıyor.
Babaanneme kaybettik, babaanneme kaybettik.
Bir şeye benzetemediler bizi. <laughs>
Bana bulaşma dedim. Ben sana dedim bana bulaşma diye oğlum. Neyse. Sakinim.
Tamam aşkım bağırma kızma, ne yapayım ya? Elimden geldiğince yarıştım işte yani ben de.
Kız babam.
Ve kazananı açıklıyorum. Ve kazanan...
Evet.
Ve kazanan...
Hı.
Ve kazanan...
Hı.
Kazan...
Ya hadi uzatma, söyle artık şunu.
Bir top farkla.
Ay.
Emine ve Şeref çifti oluyor.
Bir top ya. Ya. Ya kızım gördün mü babanın arkası ne kadar kuvvetli.
Aslan kocam benim.
Çok iyi oldu bu iş. <laughs> Ne oldu, ne oldu? He?
Sayım istiyorum. Ya bir topla kazandın ya, bir top dede ya.
Bir top, bir top ne olmuş yani?
Top çalma var.
Doğru. Var top Değerli konuklar, sevgili misafirler.
Bara gidilsin.
Eşim var, benzerim yok. Tüm hızıyla kaldığı yerden devam ediyor.
Helal olsun! Helal olsun! Helal olsun!
Sunucu! Başlat artık be şu yarışı hadi.
Önce kurallar. Bu bir eleme yarışı.
İyi dinle, iyi dinle.
Bu turda elenen çiftimiz yarışmaya veda edecek.
İyi, iyi.
Hanımlarımız el arabasına binecekler. Beyler de eşlerini el arabasında taşıyarak kendi parkurlarında bulunan finish çizgisinde kutuların içinde dart oklarını alıp tekrar başladıkları yere dönerek start çizgisinde olan balonları ilk patlatan çiftimiz
Balon nerede? Balon, balon nerede?
Ben baktım.
etabı kazanacak.
Yuh! Ulan ben yapamam bunu. Ben çekiliyorum. Yürü kız gidiyoruz.
Niye ya?
Bir de niye diyor soruyor mu Kamer? Ulan ben seni bundan nasıl taşıyayım? Ya şuraya kum torbası koyalım, hafriyat koyalım. Hepsini taşıyayım ama ama senin gibi bir kadın. Bismillah. Bismillah. Kamer? Kamer'im iyi misin?
Ay tutulması yaşanıyor şu an.
Kendine gel Kamer.
Poyraz!
Allah sabır versin yazık çocuğa.
Sen bana şişman mısın diyorsun ha? Ben şişman mıyım?
Ya asla. Asla. <laughs> Asla. Benim ağzımdan öyle bir laf çıktı mı? Çıkmadı. Ya güzelim ben senin o narin bedenini incitirim diye buraya koymuyorum kız. Yoksa hani düşürürüm bir şey olur ondan.
Poyraz ben öyle korkmam ki. Seni burada bir incitirim, bir incitirim diye gel incitir ha.
Tamam, tamam aşkım.
Yürü be halacığım. Aferin sana be. İşte siz böyle sürekli kavga eden bir çiftsiniz. Bravo.
Sus kız sen. Bak ettiğini görüyor musun Kamer? Şimdi bizi anlaşamayan durmadan kavga eden bir çift zannedecekler ya.
<laughs> Ya ilişkide böyle tatlı kavgalar, tuzu biberi canım ondan.
<laughs> Tadı tuzu biberiymiş. Sen daha şuncacık arabayı taşıyamayın. Benim emanetime nasıl sahip çıkacaksın?
Ha?
Oo Şeref Baba, yani gerekirse ben kendi canımdan vazgeçerim ama Kamer'imin canından vazgeçmem. Ben bunda değil sırtımla taşırım ha Kamer'i. Başlat ben sen de şu yarışmayı. Ha, yürü kız.
Çekil lan elinden.
İndir beni, indir beni.
Vallahi benim bir suçum yok. İyi misin kız? İyi misin? Dünyanın uydusu kalk kız. Gel. Oy.
Ay niye durduk ya?
Emine Hanım, siz diskalifiye oldunuz.
Aa, niye ki? Biz uslu uslu buradan çıkmaya çalışıyorduk.
Görmedim sanmayın.
Ne yaptı?
Ne gördün?
Ya anne hala itiraz ediyor ya. Sen attın işte muz kabuğunu gördük.
Aa!
Buz mu koymuş?
Ben muz filan görmedim Şeref Efendi, bilmeyeyim. Ay! Şimdi hatırladım. Ben onu çöpe atmaya çalışıyordum. Başka bir şey yapmadım, çöpe atmaya çalışıyordum.
Yalana bak.
Ya.
<laughs> Ya.
Aa, yedik anne, Yedik.
Ölüyordum ana. Ölüyordum.
Emine ve Şeref çiftini alkışlarla uğurluyoruz.
Ay! Aa! Ama ben alacaktım ödülü.
Tamam tamam alırız yine.
Ee, Bravo Bravo.
Hak etti. Hak etti.
Ben kazanacaktım.
Hak etti.
Ya ben arabayı alacağım.
Yahu Emine Hanım ben kırk yıl önce almışım ödülümü. Ne yapayım başka ödülü ya?
Doğru, aldı. Aldı.
Herkesin birincisi biziz Emine Hanım. Gel otur. otur.
Ya ben buraya
Hadi oraya otur peki. Alkış! Alkış! Rezil ettiler manyak.
Yıkıkçı.
Ve şimdi yarışmacılarımız en son kaldıkları yere göre, avantajlarına göre sıralandılar. Ve asfaltı ağlatmaya geliyorlar.
Hazırım. Başla aşkım sana böyle. Çık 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 çık. Hayatım. Yoldan çıkıyorsun Ömer, topla dedim sana.
Ve Gülşen ve Ömer çifti de elendi. Kaldı üç çiftimiz.
Yoldan çıkıyorsun, topla diyorum şuradan.
Ben önümü mü görüyorum orada?
Aşkım aldandım. Bas geri, bas geri. Gel aşkım, gel. Koş, aşkım yardım.
Kollarım sündü ya. Hadi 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 hadi.
Hadi. Sevgilim sana güveneyim. Hadi aşkım benim.
Çabuk. Çabuk ver.
Bir, bir, bir burada say.
Bir daha, bir daha git.
İki, iki.
Evet tamam.
Hadi aşkım.
Ve kazanan Osman ve Gökçe çifti oluyor.
Giremiyor. Buradan da, buradan da, buradan da, buradan da. Aa!
Ve kazananlarımıza tekrar bir alkış.
Kabul etmiyorum. Minişim.
Sus.
sıfır beş isteyen arkadaşına sıfır yeri verip üstü kalsın diye. Oğlum siz dua edin de benim burada ayağım takıldı da düştüm. Yoksa ben biliyorsunuz yani.
Duramıyorum.
Ve yarışmamız kıran kırana devam ediyor. Bakalım çiftlerimiz yumurtaları kırmadan parkurun sonuna kadar gelip tekrar başladıkları yere geri dönebilecekler mi? Tabii beylerin bacaklarını kırmalarını istemeyiz.
Ha, çok komik.
Ve oyun başlasın.
Başladı mı Miş? Yürü, yürü.
Sakin.
Hadi, hadi, hadi Miş. Hadi Miş. Hadi Miş. Dur. Gitme, dur, gitme, gitme, gitme.
Hadi minişim, minişim, hadi sene.
Buraya bir şeye geldik.
Bacanak ben bu oyunu çok sevdim he. Baksana nasıl yürüyorum. Bak yaylanıyorum he. Bak.
Ya benim aklımdan geçeni okudun ha. Ben de kızlar konuşmasın da yani. Lan. Aa.
Tamam. Dur, dur. Hazırsan basıyorum gaza kız. Tamam mı? Hazır. Bak, basıyorum gaza. Dön gaz.
Yavaş yavaş.
Bismillah. Hadi, hadi, hadi minişim. Hadi, hadi.
İnanılır gibi değil. Poyraz parkurun tozunu attırıyor. Adeta manken gibi.
Atla. Hadi. Hadi minişim, hadi minişim ya. Gel, koy, koy kızı buradayım.
Ve kazanan Poyraz ve Kamer çifti.
Senin o narin ayakların topuklu ayakkabılar için yaratılmış aşkım benim.
Ah, aşkım kızmadın değil mi ya? Ben bunlarla ayakta bile duramayayım ki.
Yok canım.
Anam.
Ne kızacağım ya? Biraz da o garibanlar sevinsin. Hep biz kazanacağız diye bir şey yok değil mi?
Bak şuna uyuz kız.
Sen konuşma.
Minişim. Ey, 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 ne, ey, ey, ey.
Al sana protein. Sen seversin.
Ne bakın? Heh, ne bakın?
Yaparsın Legolas'ım.
Aha. Ne? Tabak.
Hı, Allah Allah.
Tabak da tabağın içindeki ne?
Nasıl bilebilir ki onu?
Bilemem.
Ay, gübre bu ya.
<laughs> Bildi bildi. Bildi bildi.
<laughs> Brokoli ya.
Aa bildi bildi bildi.
Aha. Ha. Ha. <laughs> Kömür.
Senin görmek için elf gözlere ihtiyacın yok Legolas'ım benim.
Aha.
Uy yedu.
Hadi bil. Arap sabunu.
Arap sabunu değil ya.
Nasıl görüyor mu?
Biraz ekşi ama olsun. Aha. Ne bu? Yumurta.
Ya, o kolay.
Kolay. Onu bilirsin yani, onu bilirsin.
Aha. Ah. Ordumun güzel mi güzel fındığı.
Aşkım vallahi kalbim duracak. İstemiyorum ben. Oynamak istemiyorum.
Aşkım hadi mızıkçılık yapma. Sok elini şunun içine. Hadi.
Burası mı?
Evet orası. Hadi sok.
Ya masam ya.
Hadi aşkım.
Ne var bunun içine, ne koydunuz?
Ya elini sok da anla işte.
Çok derin bu. Vallahi bak büyük bir şey var bunun içinde. Ne bu kadar, ne bu?
Sok iyice. İndir aşağı. İndir.
İstemiyorum.
İndir.
Söyle bana nereye? İleri mi?
Geri gel.
Geri. Vallahi kalbim duracak.
Ya biraz ileri, ileri, ileri. Dur, dur.
Ne var? <laughs> İstemiyorum. Açayım mı? Ne olur açayım, ben istemiyorum.
Hayır açma aşkım. Yavaşça yaklaş. Sok elini. Elini sokar mısın?
Allah'ım!
Aşağı, aşağı, geri, geri, geri. Ay.
Dokundum. <laughs> Tuttum ben onu. Ne o? Bismillah.
Bu ne? Dünyamın ötesi korkuyorum. Ne bu?
Ya aşkım söyleyemem. Sok elini içine.
Kız nasıl sokayım? Korkuyorum. Dur. Bismillah. Dur.
İğrenç.
Bir dakika. Durun, durun gülmeyin.
Ay.
Tamam, dur. Ne? Kız, kız kaşları var bunun. Istakoz mu? Istakoz! Vay be. Bir dakika. Bir dakika.
E boş bu. Bak.
Ana.
Boş.
Boş
E, hiçbir şey yok ki orada.
E, bu boş. Ha?
Boş mu?
E, bu boş. Boş bu. Alo.
Bir daha dene, bir daha dene.
Boş değil oğlum. Bak koy koy elini bir daha.
Tamam Emine ama dur. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yardım et yarabbim. Bak. Ha. Bir dakika. Kelle bu. Büyük baş kellesi. Dur. Dur bir dakika. Kız öküz bu. Öküz. Dur değil. Tibet sığırı.
Kamer.
Değil şey bu. Sığır. Heh, Tibet sığırı. Bir dakika. Doğru mu Kamer?
Yok dinozor. Aşkım biraz küçültsen mi acaba ya?
Lan dana bu dana. Oh! Isırdı lan beni. Deli dana olur mu ya?
Ben şimdi sana danayı göstereceğim.
Baba.
Baba ya baba. Ulan sen bundan böyle var ya benim kızımı rüyanda görürsün rüyanda.
Baba vallahi
Yürü Emine Hanım, yürü Emine Hanım yürü. Bundan böyle durulmaz burada yürü.
Baba Baba.
yürü.
Baba.
Poyraz.
Ve etabın kazananını açıklıyorum.
Belki kazanmışız.
Etabın galibi Mine ve Emin çifti.
Evet be, evet be. Aşkım benim ya. Alkışlayın, alkışlayın.